Her bölümde olay olmaya devam eden Kızılcık Şerbeti dizisi, Ramazan ayında yayımlanan yeni bölümünde sınırları zorladı.
Amin.
Hasbinallah ya.
Ne oldu canım?
Ya şu masaya baksana ya.
Son dönemlerin en çok konuşulan yapımı olan Kızılcık Şerbeti her hafta farklı bir olayla gündem olmaya devam ediyor. Daha önce, başörtü krizi, zorla imam nikahı ve alkolsüz kolonya gibi konularla İslam dinini baskıcı ve akıl dışı gösteren dizideki diyaloglar, sosyal medyada büyük yankı uyandırıyor. Reyting kaygısı nedeniyle toplumun değerlerine yönelik kışkırtıcı bir dil kullanan yapım, Ramazan ayında da skandal bir sahneye imza attı.
Ne oldu?
Halledeceğim. Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Kardeşim biz buraya iftara gelmişiz. Sizin şu yaptığınız yakışık alıyor mu? Biz burada oruç açıyoruz, siz orada içki servisi yapıyorsunuz ya.
Gerçek bir yaşam öyküsünden uyarlandığı iddia edilen yapımın son bölümünde, aynı lokantada hem içki içilip hem oruç açılır mı tartışmasına yer verildi. Dizide Kıvılcım karakteri Ömer ve onun iki arkadaşıyla birlikte akşam yemeği yemek için bir restorana gitti. Ömer'in arkadaşı iftar açılacağı zamanda yandaki masada oturan kişilerin içki içmesinden rahatsız oldu. Ömer'in arkadaşı garsonu çağırıp, "Biz buraya gelmişiz, sizin yaptığınız yakışık alıyor mu?" sorusunu yöneltince Kıvılcım karakteri yargılayıcı ve suçlayıcı bir dille
Ya biz burada oruçluyken orada içki içilmesi normal mi?
İsteyen içki içsin, isteyen çay içsin. Bundan rahatsız olan varsa da gitsin orucunu evde açıversin bir zahmet. Yani burası laik bir ülke ve bunun için bu halk çok mücadele verdi.
ifadelerini kullandı. Toplumun temelini oluşturan birlik, beraberlik ve hoşgörünün yok edilerek, toplumu ayrıştırmaya zorlayan bu sahne sosyal medya kullanıcıları tarafından yerden yere vuruldu. Sosyal medya kullanıcıları bu sahneyi, Müslüman içkili bir ortamda orucunu açabilir düşüncesinin normalleştirilmesi, hem de Ramazan üzerinden laiklik tartışması çıkararak oruç tutan ya da tutmayan insanların arasına nifak tohumu sokmak şeklinde yorumladı. Kadına şiddet, aşağılama, iradesini hiçe saymak gibi birçok konuyla adından söz ettiren yapımın özellikle Ramazan ayında dini değerlere bu derece saygısız bir tutum içinde olması sosyal medya kullanıcılarını